Arkadaşlar efsane videoyla karşınızdayız. Bugün sizlerle Ağaçtaki backrooms oyununu oynayacağız. Ve ondan sonra birazcık e, otuz altı beğeni gelirse e, Akinator oynayacağız. Ondan sonra Stumble Guys'da oynarız. Ondan sonra Geometric Dance'da oynarız. Bilmiyorum kaç beğeni gelir. Bilmiyorum. Ondan sonra da D J Mixer'i göstereyim. En son D J Mixer'i. <laughs> Kamerayı kapatmam lazım. Çok çok donuyor. Evet arkadaşlar. Oh, oh, oh. Baba bu baba si ama sabah ba sabi da ba bu la ba ne başa di çurup çurup. Ah, açıl artık. Bak oraya uzanıp. Arkadaşlar birinci de ölürsem e, ikinciye geçeceğim, ikinci de ölürsem üçüncüye, üçüncü de ölürsem dörde, dörtte de ölürsem videoyu bitireceğiz yani. Öbür iki taneyi e, iki tanesi açıldığında yaparız. Arkadaşlar hadi birinciden başlayalım. Ben Boogie Woogie'yi seçeceğim. Boogie Woogie'yi seçeceğim. Böyle. Ya ben böyle rahat değilim oğlum. Siz kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz?
I'm killing you.
O, o, o!
I'm killing you. I don't care about anything else.
Ne yaptım gördünüz mü?
I my programming is just get.
O, o kadar güzel bir oyun değil aslında. Ha bak, buraya atlasak arkadaşlar sayılmaz. Öbür oyuna geçemiyoruz. Buraya atlamamız lazım. Bunlar bizi öldürmesi lazım. <laughs> Hemen ölürsek de bir şey olmaz. Bu çok kötü. Çok kötü görüyorum oğlum. O ne lan? Mavi bir şey var. O ne? Eyvah Sonic bu. Sıçtık. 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 Kaç kaç kaç. Sonic bu. Lan. Uy, apış geçirdim. Uy. <laughs> Hayır. Görmedim onu. Hayır. İkinci oyuna geçiyoruz. Hadi hemen geçelim. İkinci oyun arkadaşlar böyle. İkinci oyun o kadar güzel olmasa da ben biliyorum. Üçüncü oyun sadece dördü bilmiyorum ve üçü bilmiyorum. Neden mi oyuna başlayacağız? Ha, ben bunu seçmedim. Aha, doğru, karakter de seçmedim. Heh. Birden.
About anything else. I my program doesn't
La baby sugar balloon. Ondan sonra şarkıyla oyun oynuyoruz arkadaşlar.
guy right now.
Görmedi. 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 <coughs> Kaç kaç kaç. Ay, eski Amerikan başkanı. Ne diyorum ben? Uy. Yo Biden. Yo Biden. O ne lan? Ha, karakter. Woo! Oğlum ikide daha ölmüyorum. Ya nazar geldi. Ve üç ve dört kaldı arkadaşlar. Beğeni gelirse birazcık daha oynarız yani.
I'm killing you.
Bir kez daha en baştan oynayalım. Başka en baştan oynamayalım.
Care about anything else. I my programming is get that guy.
Tamam mı arkadaşlar? Siz isterseniz kaç beğeni gelirse o kadar yaparız. <coughs>
I'm killing you. I'm I don't care about anything else. I my programming is just get that guy right now.
Ya! Sayılmaz sayılmaz. <coughs> Arkadaşlar sayılmaz maalesef. Saat kaç? Aa, daha çok erken. on olunca kapatacağım arkadaşlar. Çünkü kendi kendine kapanıyor. Yapacağım. Hayır. Dörde geçiyoruz arkadaşlar. Maalesef sayılmıyor.
And I was gonna pay to why was the which rescue my color brown but you. Ama bak ben bunu hiç oynamadım. Üç ile dördü hiç oynamadım. Şu oynadım ama dördü hiç oynamadım. Ve altı ile beş, yedi oynadım. <laughs> Öbürünün hepsini oynadım. Sadece dördü oynamadım. Yo Biden. Yo Biden. Vallahi ne güzel bir yermiş lan. <laughs> Vallahi girmedim arkadaşlar. E, bunlar hep boş. <laughs> Lan yapışıyorduk. Bu adam bana ne yapabilir ki? Gel lan. Gel döverim seni lan. Arkadaşlar bak bak bak. What the fuck? Aa, bu da Batman bak. Ben Batman seçtim. B B B B B B B B. Hayır, hayır, hayır. Dördü de biliyordum. Hayır. Çıkıyorum. Ulan ne oluyor? Arkadaşlar maalesef dokuz oynayamayacağız. En baştan bir de oynuyoruz. Ondan sonra kapatıyoruz. Saat kaç? yedi olmuştur. Ne ara? Arkadaşlar hemen hemen oynayalım. Ölmemeye çalışacağım. Yo Biden. Hayır on ikide bitiyor. on ikide bitiyor. Ay ay. Hayır. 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 Oğlum gara gara adam. Gara adam. Hı. Otobüsçü bir tane bizim bak öğret bak öğretmen okula yetişmem için, için ne yapıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Otobüsçü çağırıyor, tamam mı? Hep bize kızgın adam, kızgın, kızgın adam geliyor ve ve biz de ona içimizden ne diyoruz biliyor musun? Evet, Lina garı adam diyoruz. Lina kapıyı kapat. Evet arkadaşlar, iki garı adam diyoruz. <laughs> Komik gelmiyor. Evet, siz bazıları komik gelmiyor değilsiniz. Ama komik gel diyenler var biraz, duyuyorum. Hop aşağıda abone olun. Bak görüyorum, görüyorum.
Evet.
Ay yazık. Çipi çipi çapa çapa dubi dubi daba daba like Scooby Scooby Scooby. Evet. Bum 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 bum. Lebi Scooby da yo da dubi ba.
My foreskin off.
Bu ne biçim?
Guy named Garfield Jensen bent me over in the shower while I was in.
Üçe geçiyoruz. Çipi çipi çapa çapa dubi dubi daba daba like Scooby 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 go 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 go. Lebi Scooby da dubi baba Scooby da dubi da ba dubi da ba dubi dum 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 hum ba yap hum zap hum ba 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 Scooby da Papa Scooby kai cookie la ba dubi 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 dum. Arkadaşlar sen biraz.
I don't care about anything else.
Yine sen korku oynuyorum. Sen git, sen git. Tak. Allah. Lan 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 lan. Hayır, dörde geçiyoruz. Saat kaç? On. Dörtte ölmemeye çalışacağım. Arkadaşlar sadece oynuyorum, başka oynamıyorum. Özgü benim baskı bam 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 bu da bam bam. Baba bam baba bam dap aba dap aba da bat bu da bat bu da bu da bat aba da bat aba da bat aba da. Anne! Bebek ağlıyor. Anne! Anne!
Anne, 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 anne.
Muhammed gel gel gel. Gel bebeği de. Anne, baba ne bebek ağlıyor. Arkadaşlar dörde geçiyoruz. Saat kaç oldu? Olmuyormuş. Ve bayağı ölmemeye çalışacağım.
Ay.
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 <coughs>
Ay.
Ne git desene be. Nina abi desene be.
Abi.
Aferin. Oyuncak desene.
He?
Oyuncak.
Bu.
Anam dedi lan. Orada ne vardı az önce? Az önce oraya çıkınca bir şey gördüm. Yok dedim. Oha, oraya çıkabiliyorum. Bekleyin arkadaşlar. Hızlı deneyeceğim. Hızlı deneyeceğim. Lan! Ama oluyordu. Be. Hayır, hayır kaç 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 öleceğiz.
Ba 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 ba.
Hadi.
Kalktın mı lan cici? E, on üçte bitiriyoruz. Bekle bir kere daha oynayalım.
Hey, abi.
Ne?
Abi.
Evet.
Koku yiyor.
Evet evet.
Koku yiyor.
Aman değil ama değil. Ay, ay, ay öleceğim ama öleceğim ama öleceğim ama. Hem orada ölseydim sayılmazdı ki. Yo Biden. Yo Biden. Ha ha ha. Yok. Bir kere daha oynayacağım. Çok eğlenceli. Oğlum az önce kız kimdi? Lan. Lan. Etrafımda bir şey dönüyor oğlum. Bekle, o kız kim? O kız kim? O kız nerede? Onu öldüreceğim. Bana silah lazım. Silah yok mu? Ama o internet yok ya. O kızı öldüreceğim. Yani bir...
I'm killing you.
O çocuk nerede? O kız mıydı? Çocuk mu? Kız çocuğunu bulmam lazım. O kız söylüyor hızlı koşuyor. Aman der aman. Gördüm. Gelin buraya. Buradayım işte. Deli misiniz oğlum? Akıllı. Dobi dobi. Adamın yüzüne bak. Çok komik koşuyor ama. Değil mi? Ama gerçekten mi?
Is, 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 is. Lap lap lap. Saat kaç lan? Ben saat kaça kadar oldum? on beşe kadar. Oğlum daha az önce on ikideydik. <laughs> Yine oyundan bayağı korktu arkadaşlar. Lina bay bay de. Ya. Öp. Bak böyle kardeşler böyle kardeşler sana yardım eder arkadaşlar. Arkadaşlar yani yaz geldi. Ee, kış da geldi. Ay, kış gelmedi. Küresel ısınma var. Küresel ısınma yok ya. Var. Böyle e, insanlar küresel ısınma demek arkadaşlar. Annem bana öğretti. Yani küresel ısınma artık soğuk olmayacak ve buzdağları buzdağları eritilecek. Öyle deniliyor. Annem öyle küresel ısınma o demekmiş arkadaşlar. Ee, yani Lina bay bay yap. <laughs> Lina vur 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 vur. <laughs> Ya Lina ya. Arkadaşlar çıkacağım, bir şey göstereceğim. Altı beğeni olduğunda şu oyunu oynayacağız. Akinator. otuz altı beğeni geldiğinde Akinator. otuz yedi beğeni geldiğinde otuz altmış e, elli bir e, kırk bir e, beğeni gelirse Zombie Chester, e, altmış kırk e, e, yetmiş bir gelirse Stumble Guys. Ondan sonra öbür Geometric Dans hepsini oynayacağız. Ve ot, ve yüz like geldiğinde Tom of the Mask oynayacağız. Ay en, en, en son D J Mixer, en son Tom of the Mask. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar sekiz gün mü kaldı bilmiyorum ama çok uykum var. Ne oldu babaanne? Arkadaşlar bay bay.